Kemal Can Yurttaş, Fairmont Otel'in içerisinde Aila Restaurant'ın mutfak şefiyim. Bir okul gezisinde aslında ben Turizm Otelcilik Lisesi ile bu mesleğe başladım. 2008 yılında. Turizm otelciliği bize gezdiriyorlar ortaokuldan sonra işte. Bir baktım ki bu lisenin oteli var, mutfakları var, öğrenciler ders alıyor o mutfaklarda vesaire derken ben dedim ki bu lisede eğitim almak istiyorum. Beni oradan cezbetti. En şanslı günüm oymuş çünkü hayatımın mesleğini buldum. Beni aslında yakalayan şey o mutfaktaki atraksiyondu yani. Öğrencilerin koşuşturması, bir şeylerin pişirilmesi, bir şeylerin yapılması yani. Örnek veriyorum su, un, tuz bunları karıştırıyorsun ve bir hamur elde ediyorsun. Yani gerçekten bu biraz bir simya işi gibi bir şey aslında bakınca. Afyon Kocatepe Üniversitesi aşçılık bölümüne geçiş yaptım. Üniversite bitti. Benim iş hayatım direkt başladı. Ardından Rixos Göcek'e geçtim. Sonrasında işte Alança ile tanışmam oldu. 6 yıl serüvenim devam etti. Kesinlikle çok çalışmak lazım. Çok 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 çalışmak lazım. Bir mesleğin çıraklığını yapmadan ustası kesinlikle olamıyorsun. 8 saat diye bir kavram yok bizde. 12 saat, 13 saat, 15 saat. Yeni bir bulaşıkçı arkadaş başlıyor örnek veriyorum ekibe. Ondan bile yeni bir şeyler öğrenebiliyorsun. Servisteki garsondan tutun servisteki komisine kadar. Yani herkesten bir şey öğreniyorsunuz. Bu sadece mesleki olarak değil, sosyal olarak da bir şeyler öğrenmeniz lazım. Diş sıkmalar, bu deneyimler vesaire gerçekten çok çalışmaların ben şöyle bir karşılığını aldım. Hala almaya devam ediyorum ve hala öyle çalışıyorum. 24 yaşında head chef'tim yani bir mutfağı operasyonu tamamen yönetiyordum. Ne kadar zor bir yerde mutfak operasyonunu yönetiyorsanız aslında diğerleri size çocuk oyuncağı gibi geliyor. Savunduğum ve kendim gerçekten arkasında durduğum ve menümü bu mutfağa göre yazdığım şey Anadolu mutfağı. Türk mutfağı demiyorum, Anadolu mutfağı. Anadolu coğrafyasında gelen kültürlerin bırakmış olduğu mirastan aslında esinlenerek menüyü oluşturuyorum. Beni motive eden şey de bu mutfak birikiminin zenginliği, Her gün araştırdığınızda yeni yeni şeyler öğrenmeniz, bunların hepsi çok önemli. Çok farklı etnik köken barındıran, örnek veriyorum Güneydoğu Anadolu'da insanlar sabah ciğer yerken Ege bölgesinde zeytinyağlı yemekler yeniyor. Karadeniz'e çıkınca biraz daha otlar artıyor. Dünyada daha ötesi yok. Bu kadar kültürlü bir mutfağın Mezopotamya'nın, Anadolu'nun dünyada başka bir örneği yok. Bir Urfa'ya gittiğinizde çiğ köftenin eti hala taşın üstünde dövülebiliyor. Biz bunu sadece şehir insanlarıyla son 15 yılda buluşturmaya başladık aslında. Yeni Anadolu mutfağı denilen akım son 10-15 yılda meydana çıktı. Baktığımızda bu bizim kendi mutfağımız ya. Biz genetik kodlarımız bu tatlara tamamen alışkın. Ve biz bunu devam ettirmeliyiz. Ben niye Türkiye'de bir İtalyan mutfağı yapayım ki? Yani yapabilirsin, bu problem değil ama ben onun yerine güzel bir güveçte kuru fasulye tercih ederim yani. Fine dining bana göre, çok büyük bir cümle <laughs> kullanacağım, İsraf demek. Günümüz koşullarında bana kalırsa artık fine dining diye kalan restoranlar çok artık azaldı. Jenerasyon bitti, değişti artık. Yani insanlar farklı şeylere yöneliyor. Yani zaten fine dining'i Türkiye'ye bir türlü oturtamadılar. Fine dining bir restoranda çalıştım mı, onunla alakalı tabaklar yaptım mı derseniz evet yaptım. Ki bunları da böyle net olarak, israf olarak söyleyebiliyorum yani gerçekten. Ben şuraya kullanacağım balığı işte 120 gram olacak, kare olacak derken o balığın diğer kısımlarını çöpe atabiliyorsunuz. Benim yaptığım şeyler fine dining değil. Mekanın atmosferiyle beraber biraz daha doyurucu porsiyonların olduğu, ortaya servisin yapıldığı, aile usulü insanların ortadan yemek yediği tabaklarla devam ediyorum. Ne kadar iyi ürününüz varsa yemeğiniz o kadar lezzetli oluyor. Birinci kural bu. İkincisi, o ürüne en uygun pişirme yöntemini bulmanız lazım. Bunu da bulduktan sonrasında sunumu hikayesiyle beraber misafirin önüne o tabak gidiyor. Ege'den bir kelle söğüş de bende yiyebilirsiniz. Urfa'dan bir çiğ köfte de yiyebilirsiniz. Bir rivayeti var bunun. Hatta Musa gel sen de öv biraz. Hazreti İbrahim zamanında Nemrut'la olan kavgasından dolayı Nemrut ateşi yakmayı yasaklıyor. Hazreti İbrahim'i yakmak için bütün odunları toplatıyor ve ülkede ateş yakmayı da yasaklıyor tamamıyla. O zaman bir avcı yakaladığı ceylan etini evine getiriyor ve kalça kısmında kesiyor bir parça et. Sonrasında taşın üstünde o eti böyle tokmakla veya başka bir taşla beraber döverek içerisindeki yağı ve siniri ayırıyor ve sonrasında bulgur ve bir takım baharatlarla karıştırıp çiğ köftenin o zamandan bu zamana çıktığı rivayet ediliyor. Belli bir süre verdik kendimize ve dedik ki biz %100 sürdürülebilir bir restoran olacağız.
Coğrafi işaretli ürün dediğin noktada evet bu sürdürülebilirliğin içerisinde var. Coğrafi işaretli ürünler kullanıyorum. Yaptığım, aldığım ürünleri en az atıkla mutfağımda pişiriyorum. En az atıkla servis etmeye çalışıyorum. Mutfağımda ve restoranda kullandığım enerji rüzgar türbinlerinden alıyoruz ve bunları alırken hepsine ekstra para ödüyorsunuz. İşte dikey tarım yapıyorum. Bir nevi topraksız tarım. Ben de şimdi burada iki farklı marul çeşidi var. En önemli nokta burada kesinlikle topraksız olması. Suyla beraber bu büyüyor. Fotosentezini de tabii ki de bildiğimiz gibi eskiden biyoloji derslerinden, fen derslerinden güneş ışığı alacak ki bitki fotosentez yapacak ve büyümeye başlayacak. Fotosentezi de burada kullandığımız ledlerden yaptırıyoruz. Tabii ki burada kullanılan ledler normal bildiğimiz ledler değil. İçerisindeki renk sıcaklıkları farklı. Yani bir nevi aslında güneşi taklit ediyoruz. Bir tane çıkartalım. Topraksız, hiçbir şekilde yıkamamıza hiçbir şey gerek yok yani. Bildiğiniz alın, bunu buradan clean kullanın. Sürdürülebilirlik sadece domatesin kabuğunu soydum, ondan da işte mücver yaptım, ben sürdürülebilir mutfağım demek değil. Kullandığım enerjiden misafirin masasına kadar, misafirin ağzını sildiği peçeteye kadar bunların hepsi sürdürülebilirlikle ilgili. Coğrafi işaretli ürünlerde sürdürülebilir ürünler olduğu için ve gerçekten yıllardan beri insanların bunları üretip kullandığı için menümüzde %80'i bu ürünlerden oluşuyor. Buradaki kullandığımız şey bütün ürünleri hiçbir atık yapmadan pancarın kabuğuydu, suyuydu, her şeyini kullanarak yapıyoruz bunu. Bu püresi tamamen haşladığımız pancarın bir takım içerisine eklediğimiz esanslarla yaptığımız bir püre. Roka ve altındaki pancarlarla beraber yaptığımız tabağımız. Ne kadar çok yemek yerseniz tat hafızası sizdeki artıyor. Ben bir ceviz deyince cevizin tadını hemen alabiliyorum burada. Bir pancar deyince pancarın o topraksı aromasını, hafif biraz tatlı aromasını bunları alabiliyorum. Ben bunları daha önce yedim ki bunlar bende bir tat hafızası yarattı. Eğer ki bir şey yapıyorsam da bir ürünü buldum, bunun yanına ne gidebilir diye düşünüyorum. Sonra mevsimselliğe de bakıyorsunuz. Bu mevsim ne var örnek veriyorum yanında? Güzel bir Adapazarı balkabağı var. Hemen diyorsun ki balkabağın tadı nasıldı? Dur şunu şekerle pişirirsem tadı böyle oluyor. Bunu kendi fırında işte karamelize edip pişirirsem tadı böyle oluyor deyip aslında tamamen bu ne kadar çok yemek yersen tat hafızan ne kadar güçlüyse öyle birleştiriyorsun. Sonrasındaki yanında işte garnişi, sosu vesaire onlar zaten apayrı şeyler. Buradaki balık fener balığı, tamam mı? Tamam. Şimdi balığı yapıyoruz normalde yaptığımızda. Biz şimdi bunun içerisine yenilebilir çiçeklerden kantaron koyabiliriz. Örnek veriyorum şu yuvarlak bir tabak kullandığımızı düşün.
Şurası balık. Balık, fener balığı uzun zaten direkt. Başka ne eklenebilir sizce? Ne dersin Samet? Ne koyulabilir mesela?
Sakız kabağı püresi yapalım mı Samet sonra?
Ha? Bir şey söyle.
O bonfile de var.
Ne?
O bonfile de var.
O bonfile de var. Sence? Hasan?
Kereviz.
Şef, kereviz olabilir mi? Ben şimdilik tapanadeyi şuraya yazıyorum. Tapanadenin içine senin dediğin şeyleri koyarız. Bence bu güzel. Tamam. Samet, siparişlere geçersin ha. Bilgi ve tecrübe olarak ne kadar aç birisi varsa ben onu beslerim. Kendi bilgim ve birikimim kadarıyla. Bizim çalıştığımız ortam çok relax, çok gülerek, sevgi dolu çalışıyoruz yani. Biz öyle koşturma, bağırma, çağırma. Yok yok, öyle strese gerek yok. Yaptığın yemeğe sevgini ve çalıştığın ortamdaki o pozitif enerji o kadar çok etkiliyor ki bunu yemin ediyorum, o elinin mayası dediği şey, bu çok doğru bir şey. Yani o her şey, o tabakta koyduğunuz, örnek veriyorum, maşayla bile koyduğunuz o et, her şey yansıyor. Sen moralin bozukken yaptığın bir yemekle gerçekten kendini çok iyi hissettiğin bir gün yaptığın yemek arasında yemin ediyorum çok fark var. Michelin Guide'ın Türkiye'ye gelmesi bana sorarsanız Türkiye gastronomisinin en büyük olaylarından birisi. Bizim için Nobel ödülü bu. Biz de bu Michelin Guide'ın ilk yılında restorantımız olarak bu seçkinin içerisinde yer aldık. Michelin rehberinin tavsiye edilen restoranlar kısmında devam ediyoruz. Bu her sene devamlı olarak yenilenen bir liste. Biz 2023 listesinde yer aldık. Bunun Bib Gourmand dediğimiz biraz daha az maliyetle lezzetli yemekler yiyebileceğiniz bir listesi var. Michelin'in kendi seçkisi, kendi listesi var bizim içerisinde dahil olduğumuz ve Michelin'in yıldız verdiği liste var. Burada da yıldızlar Michelin yıldızı 1, 2 ve 3 yıldızlı olmak üzere ayrılıyor ve ayrıyetten Green Star dediğimiz yeşil yıldız sürdürülebilir restoranlara, sürdürülebilir işletmelere verdiği yıldız diyebilirim. Totalde baktığımızda 52 tane işletme Michelin seçkisi yıldızı ve Bib Gourmand olmak üzere yerini aldı. Benim şefliğini yaptığım restorantın Türkiye'ye Michelin'in ilk senesinde girmesi ve bunun dışarıdan görülmesi, o listede en genç şef olmam benim için çok büyük bir şey. Benim için ve ekibim için de böyle. Umarım daha güzellerini de yaparız. Biraz daha çok çalışmamız gerekiyor.